Evet, pandemi sürecinde e, tüm sektörde olduğu gibi biz de önlemlerimizi aldık. on beş Mart itibariyle tüm personelimizi evden çalıştırmaya başladık e, ve evden hizmet vermeye başladılar. Bu e, Haziran ayına kadar devam etti. Bu süreç içerisinde hizmet tarafında, acentelere destek tarafında herhangi bir e, aksaklık yaşamadık. E, şirkette sadece dört personelimiz e, bulundu süreç içerisinde dönüşümlü olarak. Şu anda da Haziran itibariyle, Haziran sonu itibariyle yüzde otuz kapasiteyle ofiste dönüşümlü olarak çalışıyoruz. Ve süreci de izlemeye devam ediyoruz. Önümüzdeki dönemde pandeminin gidişatına göre ya bu süreci bu şekilde devam ettireceğiz ya da personelimiz çalışmaya tekrar başlayacak. Diğer taraftan arkadaşlarımızın çalıştığı ofisteki alanı daha verimli hale getirmek için, daha güvenli hale getirmek için ofisimizi biraz daha büyütüyoruz. Daha aralıklı oturup daha güvenli bir süreç getir, daha güvenli bir şekilde çalışmaları için. E, tabii pandemi sürecinde üretim tarafında ciddi aksamalar oldu. Ciddi şekilde üretimler düştü Mart ayından Haziran ayına kadar. Ama buna rağmen e, acentelerimizin desteği ve e, personelimizin e, verimli çalışması sonucunda ilk altı aylık dönemde geçen yıla göre şirket yüzde otuz e, büyüdü. Ve altı aylık sonuçlarında ciddi bir karla altı aylık sonucumuzu kapattık. Olumlu etkileri yanında olumsuz etkileri de oldu tabii ki üretim anlamında. Ama Haziran sonu itibariyle Temmuz ayındaki üretime baktığımız zaman ciddi bir büyüme ivmesi başladı şirketimizde. E, tabii Ocak ayın bizim iki bin yirmi ile ilgili hedeflediğimiz rakamlara ulaşamayacağız ama yine de verimli bir yıl geçeceği e, kanaatindeyim e, yıl sonu itibariyle. Evet, ikinci altı aylık e, dönemde e, yıl sonuna kadar e, şirketin tabii ilk altı aya göre daha hızlı büyüyeceği e, düşüncesindeyim ve karlılığın da ikinci altı ayda e, devam edeceğini düşünüyorum. Tabii ilk altı ayda üretim tarafında üç aylık dönemde pandemi dönemindeki düşüşten dolayı beklediğimiz büyümeyi, hedeflediğimiz büyümeyi sağlayamadık. Ancak diğer taraftan hasarlarda da ciddi bir düşüş oluştu. İkinci altı ay döneminde hasarlarda biraz daha bir artış olacağını düşünüyorum. Özellikle bizim Mart, Nisan, Mayıs ayında sigortalılara destek olabilmek için fiyatlarımızda ciddi düşüşler sağladık. Bu dönemde müşterilerimize destek olabilmek için. Bunu sektörde diğer sigorta şirketleri de birçoğu benzeri uygulamayı yaptı. Tabii bunun yansıması hasar tarafına yıl sonunda ve iki bin yirmi bir yılında olacağını düşünüyorum, düşünüyorum. Yani hasar prim oranlarının özellikle E, oto tarafında, e, kasko tarafında biraz daha yükseleceğini düşünüyorum. E, parça maliyetlerin dövizin artışıyla birlikte e, yükselmesine rağmen e, şu anda ortalama primlere sektörde baktığımız zaman yeterince prim artışı e, söz konusu değil. Şu anda bile Temmuz ayından itibaren de değil. Hala e, daha düşük e, rakamlarla poliçe satışı e, devam ediyor. E, o yüzden bunun e, olumsuz yansıması özellikle hasar prim oranı anlamında e, yıl sonu ve iki bin yirmi birde e, sektöre yansıması e, olacak. İkinci altı aylık dönemde şu anda özellikle e, Temmuz ayındaki sektördeki büyüme oranlarına baktığımda e, ilk altı aya göre e, büyümenin yükseldiğini görüyorum. E, o yüzden yıl sonuna doğru e, tüm sektörde e, büyüme oranları toparlanacak. E, tabii geçen yılki e, oranlara yüzde yirmilere yaklaşması biraz daha güç görünüyor. Ancak e, şu anda özellikle oto tarafında, kasko tarafına baktığım zaman sektör tarafında yüzde yedi, yüzde sekizlerde bir e, büyüme oluşmuştu durumda. Bu pandemi döneminde yüzde ikilere, üçlere kadar düşmüştü. E, ama e, bu ikinci altı aylık dönemde bu büyümenin yüzde onların üzerine e, çıkacağını e, düşünüyorum. Tabii ki e, yıl sonunda tekrar pandemiyle alakalı sıkıntı yaşamamız ve olumsuz etkilerin olması bunu değiştirebilir. Ancak sürecin bu şekilde devam etmesi durumunda yüzde onun üzerinde bir büyümeyle sektör büyüme oranını kapatacak gibi görünüyor. Diğer taraftan karlılık tarafında da sektörün bu yıl karlılığını koruyacağını, her ne kadar hasar maliyetlerinin bir bölümü yıl sonuna da yükselmesine rağmen karlılığını devam ettireceğini düşünüyorum.